Merhaba, ben Tansu. Bugün sizlere bir saatlik yürüyüşün vücudumuz üzerindeki inanılmaz etkilerinden bahsedeceğim. Yürüyüş en basit ama en etkili egzersizlerden biri. Peki düzenli olarak her gün bir saat yürüdüğünüzde vücudunuza ne gibi değişiklikler olur? Gelin birlikte inceleyelim. Kalp sağlığınız güçlenir. Yürüyüş kalp sağlığını destekleyen en etkili aktivitelerden biri. Düzenli yürüyüş yaptığınızda kalbiniz daha verimli çalışır ve kan dolaşımınız iyileşir. Kalp hastalıklarına yakalanma riskini azaltır, kan basıncını dengeler ve damarlarınızı korur. Özellikle günde bir saatlik tempolu bir yürüyüş kalp kaslarınızı güçlendirir. Zihinsel sağlık üzerine faydalıdır. Yürüyüş sadece fiziksel değil, zihinsel sağlığımıza da büyük faydalar sağlar. Beynimiz endorfin adı verilen mutluluk hormonlarını salgılamaya başlar. Bu stresin azalmasına, ruh halimizin düzelmesine ve kaygının hafiflemesine yardımcı olur. Ayrıca dışarıda yürüyüş yaparken temiz hava almak zihnimizi tazeler ve odaklanma becerimizi artırır. Kasları güçlendirir. Her gün düzenli bir şekilde yürüyüş yaparak bacak, kalça ve karın kaslarını güçlendirebilirsiniz. Özellikle tempolu yürüyüş kasların daha fazla çalışmasını sağlar. Kaslarınız daha sıkı ve güçlü hale gelirken vücudunuzun genel dayanıklılığı da artar. Kilo yönetimine katkı sağlar. Eğer kilo vermek ya da kilonuzu korumak istiyorsanız yürüyüş mükemmel bir seçim. Bir saatlik yürüyüş tempoya bağlı olarak yaklaşık 300 ila 400 kalori yakmanızı sağlar. Düzenli yürüyüş yaparak metabolizmanızı hızlandırabilir ve yağ yakımını destekleyebilirsiniz. Ayrıca yavaş ama sürdürülebilir bir şekilde kilo vermek isteyenler için yürüyüş harika bir aktivitedir. Eklem sağlığını destekler. Yürüyüş düşük etkili bir egzersizdir. Yani eklemlerinize fazla yük bindirmez. Bu nedenle eklem sorunları yaşayan kişiler için ideal bir aktivitedir. Diz, kalça ve ayak bileği eklemlerinizin etrafındaki kasları güçlendirir. Böylece eklemler üzerindeki baskıyı azaltır ve esnekliği arttırır. Kan şekerini düzenler. Yemeklerden sonra yapılan yürüyüş kan şekerini düzenlemeye yardımcı olur. Bu da özellikle diyabet riskini azaltmak için çok önemlidir. Kan şekerinin dengeli bir şekilde işlenmesi enerji seviyesini sabit tutar ve gün boyunca daha dengeli hissetmenizi sağlar. Daha iyi bir uyku kalitesi. Yürüyüş yapmak uyku düzeniniz üzerinde de olumlu etkiler yaratır. Vücudumuzun enerji harcaması ve stresin azalması gece daha kolay uykuya dalmamıza yardımcı olur. Düzenli yürüyüş yaptığımızda daha derin ve daha kaliteli bir uyku çektiğimizi fark edebilirsiniz. Dayanıklılığı arttırır. Yürüyüş hem fiziksel hem de zihinsel dayanıklılığı artırır. Sürekli olarak yapılan bir saatlik yürüyüş vücudumuzun daha fazla enerjiye sahip olmasını sağlar. Zorlayıcı aktiviteleri daha rahat yapmaya başlarız. Her gün bir saat yürüyüş yapmak vücudumuzda birçok olumlu değişikliğe yol açıyor. Kalp sağlığını güçlendiriyor, kasları çalıştırıyor, zihinsel sağlığı destekliyor ve genel yaşam kalitesini artırıyor. Eğer siz de daha sağlıklı bir yaşama adım atmak istiyorsanız yürüyüş yapmayı günlük rutininizin bir parçası haline getirebilirsiniz.
Bu videoda 1 saatlik yürüyüşün vücudumuzda neler değiştirdiğini öğrendik. Eğer bu tür videoların devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.